Merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'da rekabet atacağım. Videoya çekmek istedim. Bakalım. Sesleri falan kıstım. Mikrofonum çok iyi olmadığı için oyun seslerini kıstım. Tamamen kısmadım ama videodan sonra rahatsız edici oluyor. Sesim çok iyi gelmediği için, mikrofon iyi olmadığı için oyun seslerinin çok gelmesi. Bakalım bulsun. Altın ligdeyim bu arada. Bir ara usta ligdeydim ama arkadaşlarla falan oynaya oynaya düştü yani. Düşük ligdeki arkadaşlarım vardı. Onlarla oynaya oynaya. Karşımıza da yüksek ligdeki adamlar gidiyor. Ben yüksek olduğum için. Arkadaşlar düşük lig falan filan derken gümüşe kadar düştük. <laughs> Gümüşten altın oldu. Altından da şimdi bakalım neler olacak. Belki lig atlarız. Yüzde kaç ona da bakmadık ama herhalde %30 falan olması lazım. Evet, başlıyor. Kale haritası büyüklüğüyle meşhur harita. Bir yerden bir yere herhalde gidene kadar iki düğün salonunda tur atarız. Oyun sesi yüksek mi acaba? Bir daha bakalım. Ses. Şunu az bir şey daha şöyle yapalım. Ayak sesi fazla duyamayacağım oyun sesinin düşük olduğundan.
Bombayı kur ve patlat.
Güzel. Klan vs klan. Ben hariç. Bakalım. İkili bomba hariç her şey artı altı bende bu arada. Biri geçti. Hatta çıkmış diye gördüm.
Tam kafadan.
Dondu. Sağlık olsun. İzleyelim bakalım. Frenzy TV.
Bir tek Frenzy ile ben kill almışım. Karşı taraftaki arkadaş 3 kill almış biri.
Zula kazandı.
Biri de 2 kill. Olabilir. İlk ellerin
Bombayı kur ve patlat.
şeysidir. Arkadaşlar sohbet satırını kapattım ve takım öldükten sonra ölüm işaretini gösteri açtım. Bu bana bilgi sağlayacaktır. Gir bakalım aşağıda kaç. Bir bomba. Oo, gelmiş. Ölmüş o. Kuralım.
Bir kişi Bomba kuruldu.
Fazla beklemeyin. Bombamız kurulsun.
Gladio kazandı.
Şöyle de avlayalım diyecektim ki. Güzel. Takım bu sefer işbirlikçi oynadı.
Bombayı kur ve patlat.
Haberleştikleri için güzel oynuyorlar tabii ki. Beni de geçeceklerini sanmıyorum. Bakalım. Kıyasaya bir rekabet olacak. Kim nereden taradı diyordum. Baktım ön boş. Kesin sağdadır. Çok geç kalmışız. Önde de varmış. Arka tarafında var. Hadi bakalım. Artık alamaz. İyi, bıçağa gitmedi.
Zula kazandı.
Bir an bıçağa gidecek sandım, çok korktum.
Bombayı kur ve patlat.
En azından rezil olma.
İki kişi.
O da burada. Bir yerde. Nerede olduğunu tam bilmiyorum.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Alamadık be. Alabilirdik. Ve yaptığım bir hata herhalde yenilmemize sebep olacak. Yok be, o kadar da değil dedim.
Gladio kazandı.
Avuk güzel silah ya.
Bombayı kur ve patlat.
Biraz benimki herhalde efsane serisinden bir şey olmadığı için normal gümüş susturucu var. Nadirden. Efsane veya destansı bir şey olsa herhalde sekmez ya. Şu an benimki keleş gibi sekiyor düşmanı gördüğü zaman. Bakalım hadi. Sniper mıydı bu? Hiç sıkmadı, evet. Ne oluyor arkadaşlar?
2 kişi.
Oyun şey nerede? Orada. Biri de şurada.
3 kişi. Bir kişi kaldı.
Burada olsun. Aferin.
Bomba kuruldu.
Eğilmeye gerek yok aslında. Şöyle de dursak daha mantıklı. Süper.
Gladio kazandı.
Raptor'u görüyorsunuz arkadaşlar. Göz kırpıyor. Bakın bakın.
Bombayı kur ve patlat.
Şurada küçük bir göz var. Nasıl kırpıyor. Hava bastığımızda görüyoruz ki takımın kralı belli. Birazdan iki takımın da kralı belli olur. Hadi be. Bomba biraz canımızı almıştı. Ondan kötü gittik. Süper. Onu vurdun ya, yeter. Çıkma. Zaten 4 kişiler. Dur burada. 2-3 kill al. En mantıklısı o. Bir daha al yeter sana kill. Bak arkadan tak tak vurursun. Beni geçecek kadar da vurma da. <laughs> İşte çıkmaman lazımdı.
Zula kazandı.
Zaten adamlar orada olduğunu biliyor. B'ye gidemezsin ya.
Bombayı kur ve patlat.
Neyse, beni geçecek kadar almamışsın.
Çekil çekil çekil. Hızlıca basma gider.
İki kişi tam kafadan.
Hadi be. Bizimkiler neredesiniz? Kur hemen. Kur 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 kur.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Çekil dostum.
Bir kişi kaldı.
Arkamda hemen.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bir el daha alırsak garanti oluyor. Benim gözümde sanki 6 el alan o maçı alacak gibi geliyor. Hangi takımda olursa olsun fark etmiyor. Oo. Kur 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 kur. Yapma ya, ne yapıyorsun? Ha, tek kişi kalmış, tamam. Kursa hemen üstüne binip alırlar. En azından bir iki kişi öldürür, öyle kurarsa daha mantıklı. Da yapabileceğini de pek düşünmüyorum. Bakalım. Yapabilir.
Size arkadaşlar takımın ölüm işareti gösteri de göstereyim. Biraz tekerleme gibi oldu ama nasıl bir şey olduğunu. Hadi olsun, saniye de kalmadı.
Zula kazandı.
Olsun. 6 el alan garanti dedik, alamadık. İşte garanti değil demek ki zor oynayacağız.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım ne kadar zor olacak. Benim de arkadaşlar burada taktiğim. Gerçi burada denesem mi? Denesem geç de kalabiliriz, ondan dedim. Şuradan hemen hızlıca dalıp şuradan çıkanları mahvetmek. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Biri kaçtı mı? Tam emin değilim ama A'dalar. Biri kaçsa bile 4 kişi A'da. Temiz. Şu arkayı yapmışlar. Genelde hep burayı tutuyorlar.
Bomba kuruldu.
Diyecektim ki boş.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bir kişi kaldı.
O herhalde B'deydi. Eğer bomba A'da değilse
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
tek kişinin yapacağı bir şey değil.
Bomba bölgelerini koru.
İşte arkadaşlar şimdi bunlar B'ye gelecektir eminim. Şimdi bak, umarım alırım bakın falan dedik de. Tek yine A. Bizdenmiş.
Bir kişi kaldı.
Biz kuruyor sandım da geldim kurmaya da kurmuyormuşum.
Bomba kuruldu.
B'de.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ne ara nereden kaçtı hiçbir fikrim yok. Ama güzel bir maç izletiyorum size. Şimdiye kadar güzel, bakalım.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
İşte bu arkadaşlar, dediğim olay. Hiçbir şekilde karşılık veremiyorlar. Hızlıca gelip baktığınız zaman
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tek başınasın.
nereye kurdun diye sordum ki artık kendini belli ettiler. Peki de neredesin sen?
Zula kazandı.
Hadi be, arkadan geliyor sandım mermi.
Bomba bölgelerini koru.
Beni seviyor mu? Ne yapıyor? Kalp işareti bırakmış yere. <laughs> Bakalım sevdiğinin ihanetine mi uğrayacak? Yoksa 5 kişi mi alacağım? Takıma tek mi çıkacağım? Dostum, dostum. Daha alışamadım mı oradan geldim? Anlamadım. Hop. Hop. Oo, bizim adamdan çatışmış herhalde, onu bekliyormuş. O ara ben gelince sürpriz dedi. Bu hangi desenmiş ya bu? Dedik 5 kişi alalım, takım alalım. Bu el karşı tarafa nasip olacak. Bakalım. Karambit artı 5, avuk artı 0. Nasıl iş? Oo.
Gladio kazandı.
Güzel. Hem klan olduğu için haberleşiyorlar işte.
Bomba bölgelerini koru.
Ben B'deyim, sen A'ya git. Klan olmasa ikisi de mecbur B'dedir zaten. Bakalım yine gelecek mi bizim oğlan?
İki kişi, üç kişi tam kafadan.
Gördünüz.
Bir kişi kaldı.
Olay bu arkadaşlar. Kolay mı sanıyorsun? Kolaysa yap o zaman. A'da. A'dalar. A'dalar dedirttirelim bakalım. Heh. Olmadı tam. Ortada %90.
Gladio kazandı.
Yazık oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Dedik bir tanesi gelecek mi? Hepsi gelmiş. Hepsini tokatladık oradan. Güzel bir maç oldu. Haritanın büyüklüğünden dolayı fazla hızlı ve güzel olmasa da, hızlı ve akıcı olmasa da bence iyi bir maçtı. En azından yenilmedik diye bakıyorum artık olaylara.
Bomba kuruldu.
A'da var.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gel bakalım al. Bu sefer affetmeyeceğim. Oyun birazcık donuyor videodan da dolayı. Ben de vuramadım da 4 kişi kalmışız. Bu çok kötü oldu. Bakalım. Ho.
Zula kazandı.
Şimdi yapacak şeyler daha da zorlaştı.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi güzel bir maç olacak. Bakalım yeneceğiz mi, yenileceğiz mi? Neler olacak göreceğiz. Oo, onu ben nasıl görmedim? Bu ne dürbün be? Atlantis serisi herhalde. Ama çok bir <laughs> özelliğini göremedim ya. Dürbün güzel de. Küçük müçük. Hiç sevmiyorum.
Bomba kuruldu.
Geniş açılı olacak benim dürbünüm. Sniper'da tercihimdir.
Aldık arkadaşlar, evet. Birazdan da kasamıza bakarız. Hangi kasa geldi, ne çıktı. Videomuzu sonlandırırız. Bakalım, güzel kasalar var bu ara. Al dostum, uğraşma, beni bekletme. Süpersin.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Elinize sağlık, 4 kişi. O ilk ikiye girmişiz. Hani birinciydik? Bu arada bizi niye kız yaptın oyun? Buradan Zula'ya da sistemimi gönderiyorum. Kendilerine ulaşmıştır umarım. Deniz Yıldızı'nın şapkası da güzel olmuş. Kim tasarladıysa süper. 2020 kasası. Açamadık arkadaşlar. Bazen böyle oluyor. Takılıyor. Onun yerine şundan bir tane açalım. Bu kaç paraydı? Bakalım. Bir tane açalım, sağlık olsun. O kadar çöp bir şey çıktı ki bir tane şundan <laughs> açalım o zaman. Bu daha iyi en azından. Teşekkürler arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.